Herkese merhabalar. Halime'nin Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere portakallı nefis bir sütlü tatlı tarifim var. Hazır mevsim iken muhakkak bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. Yapımı oldukça kolay, bir o kadar da lezzetli oluyor. Dilerseniz tatlımı nasıl yapmışım sizleri daha fazla bekletmeden hemen tatlımın yapım aşamalarına geçiyorum. Öncelikle tatlımın portakallı sosunu hazırlayarak başlıyorum. Şöyle uygun bir tavanın içerisine 3 yemek kaşığı toz şeker, 2 yemek kaşığı nişasta, son olarak 2 su bardağı taze sıkılmış portakal suyunu tavamın içerisine alıp bütün topaklar tamamen açılana kadar güzelce çırpıyorum. Topaklar tamamen açıldıktan sonra ocağımın altını açıp devamlı karıştırarak şöyle sosum kaynayıp kıvam alana kadar karıştırma işlemini sürdürüyorum. Görmüş olduğunuz gibi sosum kaynadı, kıvamı oldukça güzel. Hemen bu aşamada ocağımın altını kapatıp sosu hiç soğutmadan kalıbımın içerisine dökeceğim. Tatlıyı kalıptan kolaylıkla çıkarabilmek için şöyle kalıbımı güzelce streç filmle kapattım. Daha sonrasında hazırlamış olduğum portakallı sosu kalıbın içerisine döküyorum. Ve birkaç kez yere vurduktan sonra bu şekilde sosumu soğumaya bırakıyorum. Portakallı sosumuz soğurken bizler hemen sütlü muhallebimizin yapımına geçelim. Şöyle uygun bir tencerenin içerisine 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı irmik ve son olarak 1 litre sütü ilave edip şöyle tüm malzemelerimi güzelce çırpıyorum. Daha sonrasında orta ateşte devamlı karıştırarak muhallebim göz göze olup kıvam alana kadar bu işlemi sürdürüyorum. Tarifimde kullanmış olduğum tüm malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Muhallebim kaynamaya başladı. Hemen ocağımın altını kapatıyorum. Fakat bu esnada kıvamı sizlere biraz cıvık gelebilir. Hiç paniklemeyin. Muhallebi soğudukça kıvamı katılaşacaktır. Ocağın altını kapattıktan sonra içerisine bir paket vanilya ve bir yemek kaşığı kadar tereyağını ilave edip tekrar yağ ve vanilya tamamen eriyene kadar güzelce çırpıyorum. Artık muhallebim hazır. Hemen muhallebiyi de hiç soğutmadan direkt kalıbımın içerisine dökeceğim. Öncelikle şöyle muhallebinin yarısını kalıbın içerisine alıyorum. Tekrar kalıbı şöyle birkaç kez yere vurarak muhallebinin her tarafa eşit dağılmasını sağlıyorum. Ve kalan muhallebinin içerisine 2 yemek kaşığı kakao, Son olarak 2 yemek kaşığı süt ilave edip tüm malzemelerimi tamamen şöyle pürüzsüz hale gelene kadar güzelce çırpacağım. Tariflerim hakkında aklınıza takılan soruları bana yorum kısmından yazarsanız inşallah elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Kakaolu muhallebim de artık hazır. Hemen onu da hiç bekletmeden kalıbımın içerisine dökeceğim. Hazırlamış olduğum kakaolu muhallebiyi de hemen kalıbımın içerisine alıyorum. Tekrardan kalıbımı birkaç kez yere vurarak bu şekilde buzdolabında en az 2 saat dinlenmeye gönderiyorum. Tam 2 saatin sonunda hemen tatlımı servis tabağına alıyorum. Tatlıyı streç film sermiş olduğum kalıptan kolaylıkla çıkardım. Hemen üzerindeki streç filmi kaldırıp tatlımın üzerine küçük küçük süslemeler yapacağım. Sizler de tatlınızı yaptığınız zaman muhakkak kalıbınızın içerisine bir poşet veya streç filmle güzelce kapatmanızı tavsiye ederim. Böylelikle tatlınızı kalıptan kolaylıkla çıkarabileceksiniz. Yarım ay şeklinde kesmiş olduğum portakal dilimleri tatlımın üzerine yerleştiriyorum. Hem görüntüsü hem tadı gerçekten muhteşem oluyor. Oldukça kolay ve lezzetli bir tatlı. Muhakkak bu tatlıyı denemenizi tavsiye ederim. Hemen sizlere şöyle bir dilimini servis tabağına alıp dokusunu da göstermek istiyorum. Burada sizlerle paylaşmış olduğum tüm tariflerimi Halime'nin Mutfağı Instagram hesabımdan da bulabilirsiniz. Aklınıza takılan soruları buradan veya Instagram hesabımdan yazarsanız elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler tatlımın dokusunu izlerken ben bugünkü videomun sonuna geldim. İnşallah yepyeni ve lezzetli tariflerle görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.